Ben Meziyet BİLGİN BAYBURTLUOĞLU. Bu fotoğrafları koymamın birinci nedeni medeniyeti, uygarlığı yaşatmak, koymak istedim. Yıllar boyu önce çekilen bir fotoğraf. Annemin halası Ziyanur Hala. Ziyanur Hala İstanbul'a evlenmiş. Tıpta okuyan birisine ama sonradan öğretmen olduğu için köyümüze atanmış, öğretmen olarak atanmış. Halam İstanbul'a çok küçük gelin gitmiş. Çok işte kıyafetlerini göstermek istedim. Ayakkabısı, çantası, oturuşu, duruşu. Halam yani bizim köylüler için, yani İstanbul'da yaşayanlar için bir mektepti. Babam ihtiyat askerliği yaparken onlara gidiyor. Şu babam Hasan Bilgin. Hasan Bilgin. Bu Burhanettin Bey halamın eşi. Bu Ziyanur halam. Dayım, İcri dayım. İcri dayım yetim olduğu için İstanbul'da bir yetim mektebinde okumuş. Diplomasını almaya gitmişler. Diplomasını aldığı gün bu fotoğraf çekilmiş. Halam yaşasaydı şimdi tahminen 125 böyle tahmin ediyorum. Çünkü 1980'li yıllarda doğmuş yani. Daha ne diyeyim ki bilmiyorum işte. Mahsus koydum ki yani neden insanlar bu kadar daha geriye gidiyorlar, geriye gittiler diye düşünüyorum yani. <laughs> Burada gene 1961 yılında yapılan bir düğün. Gene İcir dayım, yengem, Acı babam, Hacı Kazım Bilgin, Koray yenge, İbrahim Bilginer'in düğününde çekilmiş bir resim. Bu tarafta gene Acı babam, Kaymakam Necati Arslan, eşi Vuslat, abisi İbrahim, Koray yenge, işte Ayşe teyze ve Cem sonradan eczacı oldu, o da vefat etti. Onların küçüklüğü. Bu tahminim 60-61 yılında yapılan bir düğün İstanbul'da.